Bugünlerde hemen herkes C H P'den yakınıyor. Üzerine düşeni yapmadığı için kızıyor. Genel merkezde e hariçten gazel okumak kolay diyordur. Ama şunu anlamaları lazım. Toplum acı çekiyor, infial içinde ve ana muhalefet partisinden acilen bir hareket bekliyor. Her gecikme o acıyı katlıyor. Şimdi gelin ne yapmalı sorusu üzerine biraz kafa yoralım. bir. Konuşma, yap. Öncelikle tutulamayacak vaatler vermekten, bunu yaparlarsa dünyayı başlarına geçiririz filan gibi iddialı laflar etmekten vazgeçmek iyi bir başlangıç olabilir. Bu efelenmelerin arkası gelmeyince hayal kırıklığı da büyüyor. O yüzden az konuşup çok yapmak şart. iki. Yakınma, diren. Her konuşmada iktidarın hukuksuzluğunu halka şikayet etmekten vazgeçmek de önemli. Hukukla ilgisini çoktan kesmiş bir iktidardan neden yasalara uymasını bekliyorsunuz ki? Halk bu hukuksuzluğu yıllardır yaşıyor zaten. Sizden yakınma değil, çözüm bekliyor. üç. Uzlaşma, korkut. Yerel seçim sonrası izlenen normalleşme siyasetinin ters teptiği ortada. A K P zaten yeterince geriledi. O oy tabanından oy koparmaya gerek kalmadı. Yıllarca iktidara yarayan kutuplaşma şimdi onu vuruyor. Artık zor olan iktidarı sandığa sürükleyebilmek. Bu da demokratik cepheleşmeyle ağır bir toplumsal baskı kurularak yapılabilir. dört. Yalnız kalma. C H P'nin yalnızlığı net görünüyor. Esenyurt'tan Beşiktaş'a yangına koşan partililerle C H P sürekli iktidarın gollerini kaleden çıkarmaya çalışan parti görüntüsü veriyor. Oysa kollarını geniş açması, sivil toplumun önemli aktörleriyle birlikte yürümesi hayati önemde. beş. Dayanışma Konferansı. C H P'nin iktidarın her saldırısından sonra belediye kapısında açıklama yapmanın, M Y K toplamanın ötesine geçmesi, kırmızı kart gösterme türü çocukluklardan vazgeçmesi lazım. Toplumun örgütlü kesimleri, barolar, sendikalar, dernekler, Kürtler, Aleviler, azınlıklar, diğer muhalefet partileri de aynı baskı altında. C H P bir hafta sonu tüm bu demokratik kitle örgütlerini toplayıp gelin birlikte neler yapabileceğimizi, direnişi nasıl büyütebileceğimizi konuşalım diyemez mi? Birlikteyiz, güçlüyüz mesajı iktidara korku, topluma umut vermez mi? altı. Kontrollü eylemler. Partinin sokak korkusu anlaşılır. İktidar devrilmemek için her şeyi göze almış durumda. Bu koşullarda halkı sokağa çağırmak kolay değil. Ancak iyi organize edilmiş, önlemleri alınmış, adalet yürüyüşü tarzı bir büyük eylemle veya her şehirde kitlesel mitinglerle toplumdaki infiali örgütlemek oyun değiştirici olabilir.
Otokrasilerin yayılmasıyla birlikte dünyada alternatif direniş yöntemleri üzerine bir külliyat oluştu. Baskıya karşı geliştirilen şiddetsiz teknikler, pasif direniş yöntemleri, iktidarın sosyal medya gücünün tersine çevrilmesi, alternatif medya inşası gibi planlar incelenip uygulanmalı. yedi. Uluslararası dayanışma. Bu uluslararası destek konusu Türk siyasetinin tabusudur. İktidarın ajan damgasını yemekten korkulur hep. Oysa A K P küresel bir projeden destek alıyor. Direnişin de küresel olması kaçınılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyalist Enternasyonel üyesi. Orada otokrata direniş konusunda devasa bir tecrübe ve dayanışma potansiyeli var. Onlarla bilgi paylaşımı yapılıp enternasyonelin siyasi toplumsal desteği alınabilir pekala. sekiz. Korkma, korkut. Hakkını vermek gerek. Kemal Kılıçdaroğlu kamu kurumlarına sürpriz baskınlarla Sadat'tan RTÜK'e kadar iktidarın suçlarına ortak olan kurum ve bürokratları korkutmayı başarmıştı. Hukuksuz karar veren yargıçları deşifre etmekten, siyasi ceza kesen RTÜK üyelerinin hesaplarını incelemeye kadar bir dizi uyarı eylemi bir kısım bürokratta yarın bunlar benden hesap sorarlar korkusu yaratabilir. dokuz. Sine-i Millet. Kılıçdaroğlu meclisi terk edin çağrısı yaptığında Özgür Özel bunun felaket olacağını, A K P'nin böylece mecliste çoğunluk olup anayasayı kolayca değiştireceğini söylemişti. Oysa artık siyasetin mecliste yapılmadığı, daha doğrusu yapılamadığı ortada. Erdoğan anayasanın açık hükmüne rağmen yeniden aday olup kendini seçtirmedi mi? Bunu yeniden yapabileceği de belli. Vakti geldiğinde Türkiye'nin bir otokrasi, vekillerin de sarayın kulları olduğunu radikal bir çıkışla dünyaya ilan etmek son derece anlamlı olabilir. Ve on. Adayını açıkla. Son operasyonlar asıl hedefin Ekrem İmamoğlu olduğunu ve sıranın ona geldiğini net bir şekilde gösterdi. C H P'nin kendi iç dengeleri ne kadar hassas olursa olsun İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklanması iktidarın planını bozabileceği gibi toplumsal direnci de yoğunlaştırabilir. Bunlar ilk elde akla gelenler. C H P acilen bir yol haritası çizip diğer toplumsal kesimlerle el ele bir karşı strateji geliştirmezse bu kuşatmayı yarması son derece zor görünüyor.